Kalbimiz Kağıthane diyerek yola çıkan Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin öncülüğünde ilkokul birden lise sona kadar yirmi bin öğrencimize çanta ve kırtasiye yardımında bulunuyoruz. Kurşun kaleminden boyama defterine, ceptel takımından ders defterine kadar öğrencilerimizin ihtiyacına göre hazırlanan çantalarımızın dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Eğitime büyük destek veren kıymetli Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'e teşekkür ederiz.
Kağıthane Belediyesi'ne katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Ben çok memnunum Kağıthane Belediyesi'nden, yaptığı hizmetlerden. Yani bu şekilde de okulların açılmasıyla çocukları da mutlu etmesi bence çok iyi bir şey.
Kağıthane Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz yardımlarından dolayı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Desteklerinizden dolayı da teşekkür ederiz. Mevlüt Öztekin'e de çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımıza Mevlüt Öztekin'e çok teşekkür ederiz.
Mevlüt Başkanımıza bu konuda çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bütün belediyelere örnek olur. Hani çocuklarımızı sevindirirler.